Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün pizzacıda çalışacağız. Ee, çalışacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. Ne diyor? yirmi bir. Tamam, şunu alayım. Buraya koyayım. Bunu da bunu şuraya koyayım. Koydum. Pizza, pizza, pizza. Hemen şu pizzayı da koyalım. Hemen koyalım. <laughs> Neyse, ben bunu oynamayacağım. Hemen biz teslim ol diyelim ve kurye olalım. Hadi. Hadi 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 hadi. Tamam, B iki B altıya gideceğiz. Hemencik gidelim arkadaşlar. Hemencik gidelim. Hadi bakalım. Gidelim. B iki. Tamamdır. B ikiye gidelim. B bir, B iki. Ne geldik? Hemencik koy- koyalım arkadaşlar. Aman tanrım, geberiyorum diyor. Neden geberiyorsun kız cimcime? Niye geberiyorsun? Ay, çarptım. Şimdi altı B altı iki B dört B dört ise şöyle geri ve B altı. Hemencik B altıya gidelim. B beş ve B altı. Ay, yerine. B altıya geldik. Hemen şunu koyalım. Böyle vay be, sağ ol. Rica ederim efendim, rica ederim. Ne demek? Rica ederim efendim, ne demek, ne demek? Hemencik iş yerimize gidelim. Hemen şöyle gidelim. Ee, burada bir şey var ya. Parti adasına ışınlan. Hemencik ışınlanıyorum o zaman. Hadi bakalım. Yükleniyor, yükleniyor. Hemencik gidelim. No adding, yani loading. Hemen gidiyorsunuz. Tek Furkumer sen varsın diyor. Tamam hadi ne? Hadi. Burası ne ya? Burası ne? Burayı sevmedim. Işınlan. Nasıl geri ışınlanacağız? Çıkalım. Evet, çık. Tamam, çıkalım. Arkadaş sevmedim ya burayı. Çok kötüymüş. Eğer bu oyuna girersiniz, bu buraya girmeyin derim. Evet. Yeniden kuruyor olalım. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi.
Evet. Bu değil. Ve kurye. Evet. Bunu alalım arkadaşlar. Hemencik şunları alalım. O ne kadar da çok şey varmış ya. Bu ne? Hemen şunu da alalım. Arkadaşlar. C iki ve C bire gideceğiz. Tamamdır. Hemencik gidelim. K e, şeyleri açalım. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tut kim tutar <laughs> seni aşkım, kim tutmaz. Seni aşkım kim tutmaz. C bir burası B bir. Ondan B üçe gidelim hemen arkadaşlar. Hemen inelim ve burası neydi? B üç. Ve B üçe geldik. Efendim pizzanız. Evet, daha fazla yemek vardı. Tabii canım, daha fazla yemek vardır. Niye olmasın ki? Hemen gidelim arkadaşlar. C üçe gideceğiz. Yeniden B üç mü? Yeniden B üç. Neyse o zaman yeniden B üçe gidelim. Hemen verelim şunu. Aman tanrım, geberiyorum. Oğlum oğlum şimdi yedin ya. Niye geberiyorsun? Daha şimdi yedin. <laughs> Çok kötü. Aç gözlüler ya. Vallahi arkadaşlar aç gözlüler. Hemen C bire de gidelim arkadaşlar. Bu arabayı da bir süremedim. C bir. C iki ise o zaman biz C üçe gidelim be. Evet, koyalım hemen. Ee, C üçü. Efendim pizzanız. Aferin, buraya çabuk geldin. Rica ederim efendim. Mola da mı? Bu ne ya? O ne? Bu ev ne biçim bir ev? İzlemedim bu evi. Hemen gidelim o zaman arkadaşlar. C bir. E, C bir arkada evet. Hemen basalım o zaman. Abi niye buraya arabayı koydun? Ben koydum ama neyse. C iki evet. Hemen şuraya da arabamızı koyalım. Efendim pizzanız. Ben bir şey sipariş etmedim. Ben yanlış verdim. C iki. Efendim pizzanız. Ben bir şey... Vay be, sağ ol. Rica ederim efendim. <laughs> Yanlış verdim, özür dilerim. Hemen gidelim o zaman arkadaşlar. Ee, C bir Gangster'ın eviymiş burası. C bir C bir. Evet, C bire geldik. Hemencik koyalım arkadaşlar. Bu her şey değil. Ne yani?
Bir şey diyeyim, burası ne? C bir. Tamam, bunu verelim. Hemencik verelim arkadaşlar. Aferin, buraya çabuk geldin. Efendim daha buradaydım zaten. Allah aşkına bunlar da ne ya? Bunlar ne kafasını yaşıyor arkadaşlar? Dur bir dakika. Hemen de hemen bir A bire gidelim arkadaşlar. Bundan sonra başka bir iş yapalım yapacağım arkadaşlar. Hemen gidelim. A bir A bire gelelim arkadaşlar. Hemen bunu da buraya koyalım. Bence koy. Ne? Üf, hep karıştırıyorum ya.
Benimki de abi.
Hem hep karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, yemek geldi. İşte bu. Evet, hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Ee, ya bu adam kim ya? Ya Salih'miş. Hiç tanımıyorum bu çocuğu. Bak. A ikiyi boş ver.
Benim. Benim.
Burası ne? Ha.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Burası böyle. Bizim yerimiz şurası mıydı? Bir gidelim arkadaşlar. Evet evet sanırım burası. Hemencik gidelim arkadaşlar. Evet burasıymış.
Beş
Burası mı orası mı? Kafam karıştı, dur. Böyle böyle böyle.
Benim değil.
Evet evet. Ay evet şöyle geçelim arkadaşlar. Benim de kafam karışıyor var ya. Hemencik arabayı şöyle koyalım. Tedarikçiyim artık, tamam. Tamam şöyle. Şöyle arkadaşlar. Tedarikçi oldum bir kereden. Tedarikçiyi de hiç beceremiyorum arkadaşlar ya. Bu ne? Aa gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum gittim gittim. Aa öldüm. Neden öldüm? Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmadıysanız görüşürüz ve bay bay.